Evet arkadaşlar, kovan deliği önünde huysuzlanan ve biriken arılar. Gördüğünüz üzere ana arı dışarıda, içeri girmek istiyor. Görebiliyorsanız. Evet. Yan delikleri de açalım. Daha rahat görürsünüz. Sanırım burada bir kovan terki yaşanacak. Kovanımızı açıp bakalım ne durumda. Burada arılarımız sakin durumda. Ama dışarıdaki arılar bize çok da öyle söylemiyor. Biz sakiniz demiyorlar. Evet, bu durum neden olur bilmiyorum. Belki başka bir kovandan gelip de bu kovanı işgal etmek isteyen arılar mı var acaba? Şimdi az önce anası dışarıdaydı. Biz yaklaşınca içeri girdi. Yalnız bunlar da çok da öyle kovan terk etmeyi düşünen arılar gibi durmuyorlar. Oğul da çıkarmış olabilir mi diyeceğim ama bu mevsimde oğul çıkmaz. Yani çıkmaması gerekir en azından. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arılar aşağılarda, yukarılarda, buralarda. Biz şimdi kontrolleri yapacağız. Bakalım durum nedir, ne değildir. Ana arı neden dışarı çıkmak ister? Acaba içeride eşek arısı mı var fazlaca diyeceğim ama bilemiyorum.
Şimdi videoyu sonlandırıp bu kovanın kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Bir bilgisi olan olursa haber ederse sevinirim. En azından durumun ne olduğunu biz de öğrenmiş oluruz. Yani bu sene bu olayı çok sık yaşıyoruz. Arılar kovanları bir bir terk ediyor. Eşek arısına çare bulamadık. Ama şöyle bakarsanız kovan yoğunluğumuz burada normal. Bir sıkıntı yok. Arılarımız yerinde. Ama az önce ana arı dışarıdaydı. Videonun başında belki görebilirseniz. Keşke ilk başta direkt videoyu açmış olsaydık. Bir taraftan da bakın polen getiren arılar var. Yani şu da olmuş olabilir. Bu kovanın eğer anası yoksa çok az kalmış kovan terk etmeyi düşünen bir kovandan arı koloni halinde buraya gelip kendi kendine birleşmiş olabilir mi bilmiyorum. Hani belki olabilir. İhtimal dahilinde. O durum bundan ibaret arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayırlı günler.